bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bu yana balıkçılık yapıyoruz. Ürettiğimiz balıkları buradaki işleme tesisimize getiriyoruz. Burada işliyoruz. Pişirilmiş olarak Avrupa'da, Almanya'ya, Hollanda, Danimarka, Rusya'ya buralara ihracat yapıyoruz. Ee, yaptığımız balık, e, balıklar pişirilmiş, dondurulmuş olarak Avrupa'nın birçok marketlerinde satılmaktadır. Pandemi koronanın da bu balıktaki e, insan sağlığına olan faydaları, sindirim sistemine olan faydaları, içinde barındırdığı vitaminler, bunlardan dolayı da e, Avrupa'daki satışlarımız bir hayli artmış durumda. Siparişlerimiz de gün geçtikçe çoğalıyor. Ee, Bizim balık sağlı, balıkları insanımıza, Türk insanımıza da yedirmemiz gerekiyor. Bunlar için e, insanları biraz daha bilinçlendirmemiz gerekiyor. Omega üç, omega altı e, yağ seviyelerinin yüksek olduğu bir balık, alabalık. Yıllık bizim üretim kapasitemiz altı bin ton civarında balık üretiyoruz. Bunların tamamını kendi işletmemizde işliyoruz. Ee, dışarıdan da başka e, üretici arkadaşlarımızın da balığını alıyoruz ve burada e, işleyip Avrupa pazarına, Rusya pazarına sunuyoruz. Yaklaşık işletmemizde iki yüz civarında personelimiz var çalışan.